Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda hafızlık yapan kardeşlerimiz için zaman nasıl doğru kullanılır konusunu konuşacağız inşallah. Zaman yenilenmesi, durdurulması ve geri alınması imkansız bir hazinedir. Hal böyle olunca insanlar da zamanı daha verimli nasıl kullanabiliriz diye araştırmalara başlamışlar. Böylece zaman yönetimi çalışması ilk kez Danimarka'da ortaya çıkmış. Çok meşgul ve işlerini bir türlü düzenleyemeyen insanlar için İş analizi düzenleme adı altında Danimarka'da ortaya çıkmış bu zaman yönetimi çalışması. Daha sonrasında da bu çalışma zaman yönetimi adı altında tüm dünyaya yayılmıştır. Biz de bu zaman yönetimini hafızlık yaparken nasıl daha verimli kullanabiliriz? Bu videomuzda onu inceleyeceğiz inşallah. Az önce dediğim gibi zaman yenilenmesi imkansız bir hazine. Hazinedir diyorum çünkü biz tomarla para versek de zamanı asla satın alamayız. Gerçi günümüzde dev teknoloji şirketleri bize zamanı satıyorlar ama bize geçmiş zamanlarımızı asla getiremezler. Tabii ki bu konu başka bir videonun konusu olduğu için bu konuya hiç girmeyeceğim detaylarına. Hemen kendi konumuza devam edelim. Arkadaşlar bu videomuzda hafızlık yapan kardeşlerimize hafızlık yaparken zaman nasıl doğru kullanılır konusunu anlatacağım. Bu anlatacağım konuları ben kendim hafızlık yaparken ve hafızlık hocalığımdan edindiğim tecrübelere dayanarak sizlere söylemiş olacağım. Genel itibariyle bu videomuzda dört konudan bahsedeceğiz inşallah. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. İlk anlatacağımız konu derse geç kalmamak. Ders içerisinde zamanı verimli kullanabilmek için derse giriş ve çıkış saatlerine riayet etmek çok önemli. Günlük kahvaltı olsun, abdest olsun bu tarzda ihtiyaçlarınızı ders başlamadan önce halletmek ders içerisindeki verimliliğinizi önemli bir derecede arttıracaktır. Örnek olarak saat dokuza dersiniz başlıyorsa siz dokuza beş kala yani sekiz elli beşte derse hazır olup günlük dersinize başlamanız gerekiyor. Derse ne kadar geç kalırsanız zihninizi toparlamak o kadar zor oluyor ve dersinizi de aynı şekilde toparlamak bir o kadar da zor olmuş oluyor. Bunun için ilk önce dikkat etmemiz gereken husus derse vaktinde başlamak. İkinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz ertelememek. Günümüzdeki sosyal yaşantıda en çok yayılan hastalıklardan birisi de erteleme hastalığı. Bir işi ertelemek bizi hiçbir zaman hedefimize ulaştırmaz. Aksine ertelediğimiz kadar bizi uzaklaştırır hedefimizden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. Bugünün işini yarına bırakanlar helak olmuştur diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erteleme işini bizlere yasaklamış, üstüne bir de helak olmuştur demiş. Erteleme hastalığına kendini kaptırmış kişi İlk başta gündelik yaşantısındaki küçük işlerle başlar bu ertelemeye. Daha sonrasında asla ertelememesi gereken önemli işlere geçer bu hastalık. Onları da erteler ve bir çığ gibi büyür ve yoluna bu şekilde devam eder bu hastalık. Hafızlık yaparken de bu sayfayı akşam yaparım ya üç satırımı gece yatmadan önce yaparım Gibi düşünceler sizin aklınızı kurcalayacak. Ama bunlara inanmayın, bu şeytanın vesvesesi. O sona kalan üç satırın var ya, onu akşam yaparsın diye seni kandırmaya çalışıyor şeytan. Eğer vesveseye kanıp da akşama ertelersen o üç satırı ezberletmeden yatırır seni yatağına şeytan. Tam uykuya dalacakken o üç satır, ertelediğin o üç satır aklına geliyor. Ama o saatten sonra da o yataktan kalkıp üç satırı ezberlemek size ağır gelecek. Bu sefer de ne olacak? Sabah kalktığımızda dersimiz veya artık hangi sayfamızı yap yapmadıysak hazır olmayacak. Ya dersimizi dinletemeyeceğiz ya da ertesi günün dersini hazırlamakta zorlanacağız. Erteleme hastalığı gördüğünüz gibi sıkıntıları peş peşe getiriyor. Bu hastalığa kapılmış kardeşlerimizin ilk önce Allah'a dua edip bu hastalıktan kurtulmak için yardım istemesini ben tavsiye ediyorum. Daha sonrasında da bu hastalıktan kurtulmak için yine elinden geleni ardına koymayıp çevresindeki tecrübeli kişilerden yardım istemesini tavsiye ediyorum. Evet, ikinci maddemizde bu şekilde konuştuk. İlk maddemizde derse geç kalmamaktan bahsetmiştik. İkinci maddemizde de ertelememekten bahsettik. Üçüncü maddemizde de sizlere güvensizlik ve kaygıdan bahsedeceğim inşallah. Dedik ya, şeytan ders çalışırken sizinle çok uğraşır. Hocam işi gücü yok da şeytan benimle mi uğraşacak demeyin, çünkü şeytanın işi bu arkadaşlar. Sizi bu güzel yoldan ayırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor şeytan. Bu sebeple bizim en büyük düşmanımız nefsimiz ve şeytandır. Hayatımızın her noktasında biz zaten hep şeytanla beraber mücadele halindeyiz. Bu mükemmel yolculukta, bu kutsal yolculukta şeytanın bizi vesvesesiz bırakması biraz hayal gibi olurdu herhalde. Hafızlık yaparken şeytan çok yönlü yaklaşıyor hafıza. Bunlardan birisi de hafızlık talebesinin aklına özgüvensizliği sokmak. Az biraz zor bir sayfa geldiği anda veya ham sayfasında, has sayfasında zorlanıldığı anda şeytan hemen işbaşı yapıyor ve başlıyor. Sen bu sayfayı yapamazsın. Sen bu sayfayı ezberleyemezsin. İmkansız bu sayfayı senin ezberlemen. Nasıl yetiştireceksin gibi vesveselere başlıyor şeytan. Bu vesveseler öyle bir hale geliyor ki bir zaman sonra hafızlığı bırakma düşüncesini akla getiriyor. İşte o zaman bazı hafızlık yolcuları bu kırmızı çizginin sınırına geldikten sonra pes ediyor. Pes etmeyip şeytanın vesveselerine kulak vermeyip vaktini en iyi şekilde değerlendiren hafızlık yolcuları ise muradına eriyor. Kısacası şeytan sizin aklınıza umutsuzluğu sokarak vaktinizin birçoğunu sizden çalıyor. Sizin sürekli sendeleme halinde olmanızı istiyor ve bunun için elinden gelen her şeyi yapıyor şeytan. Aklını boyayabildiği hafızlık yolcularının ise ne yazık ki bu yoldan ayrılmasına vesile olmuş oluyor. Ve bu işlem kıyamete kadar devam edecek dostlar. Bunu basit görmemek lazım. Çünkü bu hak ile batılın savaşına dahildir. Çünkü batılların başı şeytandır. Biz şeytanı yenersek kendi çapımızda hakkı üstün tutmuş oluruz Allah'ın izniyle. Güvensizlik ve kaygı maddemizi de geride bıraktığımıza göre dördüncü maddemize geçebiliriz Allah'ın izniyle. Dördüncü maddemiz ise verimli vakit.
Dostlar, çoğumuzun da bildiği üzere zihnin açık olduğu belli vakitler vardır. Zihnin en boş olduğu vakitler sabahın erken saatleridir. Bu vakitleri biz ikiye ayıracağız bu maddede. Bunların birincisi seher vaktidir. Seher vakti güneş doğmadan önceki vakitlerdir. O vakitte ders çalışmak insana başarı verdiği gibi bir de huzur veriyor. Herkes sıcacık yatağında yatarken o ağır yorganı üzerinden atıp bir şeyleri başarma duygusu insana huzur veriyor işte. Seher vakti kırk beş dakika ders çalışmanız günün dersinizi erkenden vermenize çok çok yardımcı olacak. Bu sebeple çok önemli bir vakit bu. Hafızımız günlük dersini erkenden verdiği vakit geriye kalan derslerde de günlük sistemini hazırlamak için bolca vakti olacak. İkinci verimli vaktimiz ise dokuz ile on bir saatler arasıdır. Bu saatler de yine aynı şekilde zihnin en boş olduğu vakitler olduğu için siz bu saatler arasında yine verimli bir şekilde ders çalışabilirsiniz. Böylece derslerinizi hem zihnin en açık olduğu ve bilgiyi alıcı olduğu vakitlerde hazırlamış olacaksınız, hem de dersinizi erkenden bitirmiş olacaksınız. Bu verimli vakitleri en güzel şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Size en uygun programı yine siz kendiniz hazırlayacaksınız. Tabii ki de her zaman söylediğim gibi bu programı hazırlarken sizi tanıyan hocalarınızdan destek almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzda neleri konuştuk hemen toparlayalım. İlk önce derse geç kalmamak gerektiğini, daha sonrasında da dersimizi ertelemeden yapmamız gerektiğini, üçüncü olarak başarıya ulaşmak için kaygı duymamak gerektiğini ve son olarak da verimli vakitleri konuştuk. Bu noktada hafızlık yaparken zaman nasıl verimli kullanılır sorusunu cevaplamış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Gelecek videolarımızı da takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ömer Çelik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.